Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karşınızda yemyeşil bir şekilde duruyoruz. Çünkü piyasalar inanılmaz şekilde artmaya başladı. Bitcoin rekor üzerine rekor kırıyor. Ethereum üç bin doların üzerine çıktı. Birçok altcoin yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli civarında artışlar sergileyebiliyor. Herkesin beklediği o piyasaların canlanmaya başladığı anlardan bir tanesini yaşıyoruz. Umarım ki arkadaşlar buradaki bu yükselişler devam eder. Benim şahsi görüşüm artık yükselişlerin biraz daha devam edeceği yönünde. Peki neden böyle düşünüyorum? Birçok coin arkadaşlar uzun zamandır zaten e, diplerde yer alıyordu ve çoğu coin de yatırımcılarına zarar vesaire ettirdi. Hatta şöyle sizlere görün bakalım arkadaşlar. Şuradaki bu coin enteresan bu arada, yüzde bin artmış. Bonk arkadaşlar son yedi gün içerisinde yüzde kırk beş artmış. Ethena yüzde otuz altı artmış gibi gibi. Buradaki bütün her şeyi görebiliyoruz. Dediğim gibi çok güzel bir yükseliş var şu an bütün coinlerde. Bunlara ek olarak arkadaşlar fiyatlar bence ilerleyen zamanlarda daha da yükselecek. Neden mi? Bakın arkadaşlar Bitcoin E T F datalarına girip sizlerle beraber bakalım. Şurada arkadaşlar toplam Bitcoin Spot E T F verilerini göstermişler bize. on Temmuz günü sadece son bir günde arkadaşlar bir milyar dolardan fazla bir para girmiş buraya. Aylık bazda baktığımızda Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'dayız şu an ve sürekli artışlar başlıyor. Daha Temmuz'un yarısına bile gelmeden iki nokta üç milyar dolarlık buraya bir giriş olmuş Bitcoin bazında. Peki Ethereum'da durumlar ne? Ona da girip bir bakalım arkadaşlar. <clears throat> Nisan ayında küçük bir miktar altmış altmış altı milyon dolar, daha sonra beş yüz milyon, bir milyar. Henüz Temmuz'un onunda olmamıza rağmen sekiz yüz doksan milyon dolar civarında bir para da Ethereum'a girmeye başlamış. Yani Ethereum'da artık yavaş yavaş şöyle yükseleceğini biliyoruz. Ethereum özelinde girip bakarsak arkadaşlar son bir hafta öncesinde iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolar civarlarında dururken sadece bir haftada beş yüz dolar civarında bir para koydu. Şimdi beş yüz dolar olarak düşünmeyin bunu, piyasa değeri olarak düşünün arkadaşlar. Ethereum'un piyasa değeri üç yüz milyar dolarken bugün üç yüz altmış milyar dolar, yani tam tamına altmış milyar dolar civarında bir para değerli hale geldi. Bu da arkadaşlar kolay bir şey değil normalde. Aynı şekilde Bitcoin de inanılmaz derecede değerlendi. Peki bu yükselişin arkasında neler var? Arkadaşlar bunları sadece spot E T F'leri almıyor. Bakın SharpLink diye bir tane şirket var. Bunlar gittiler direkt Ethereum Foundation'dan on bin adet Ethereum satın aldılar. Ve bunun gibi yapan birçok şirket var. Direkt olarak ellerindeki Ethereum sayılarını arttırmaya çalışıyorlar. Sadece Ethereum'da değil, dünyadaki birçok gerçek dünya varlıkları, yani real world asset dediğimiz varlıklar da artık kripto alanına, yani blockchain alanına giriyor. Bakarsanız arkadaşlar toplam R W A'nın on-chain üzerindeki değeri yirmi beş milyar dolara yükselmiş. Son otuz güne kıyasla yüzde yedi nokta beş oranında bir artış var. Holder sayısı ise yüzde yetmiş iki oranında artmış sadece bir ay içerisinde. Yani bu ne demek arkadaşlar? Piyasaya hunharca insanlar buraya paralar yatırıyor. Gerçek dünyadaki varlıklarını kripto alanına aktarmaya başlıyorlar.
Peki DeFi sektörü ne alanda? DeFi arkadaşlar bakın Total Value Locked. Yani arkadaşlar merkeziyetsiz finans üzerindeki para miktarında hızlı bir şekilde artmaya başladığını görüyoruz. Burada arkadaşlar DeFi T V'nin ne kadar hızlı bir şekilde artmaya başladığını görebilirsiniz. on dokuz Ekim iki bin yirmi üçte otuz yedi milyar dolar iken bugün yüz yirmi yedi milyar dolar olmuş. Yani arkadaşlar neredeyse iki yıl içerisinde dört katına yakın bir yükseliş olmuş DeFi üzerinde. Bir de stablecoin miktarı var ki bence en önemlisi bu. Dünyadaki stablecoin miktarı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki boğa sezonunda yüz seksen altı milyar dolarken bugün iki yüz elli yedi milyar dolar. Bu ne demek? İnsanlar arkadaşlar gerçek dünyadaki dolarlarını getirip kriptoya aktarıyorlar ve bunu burada değerlendirmeye çalışıyorlar. Çünkü dünyadaki bankaların vereceği şeylerden çok daha yüksek oranlarda kazanç elde edebilme imkanı var şu an kriptoda. Tabii risk oranı da bir tık daha fazla olabiliyor ona göre. Bir de arkadaşlar asıl olay, yani kriptonun önünü açacak asıl şey ise Amerika'nın paylaştığı bu Genius Act adlı yeni bir yasa. Bu yasayla beraber Amerika'daki tüm kripto para e, yasaları ya da arkadaşlar bu alandaki stablecoin projeleri önü açıldı diyebiliriz. Dünyadaki büyük şirketlerin arkadaşlar bakın Amazon, Walmart gibi büyük şirketlerin kendi stablecoinlerini oluşturup kendi kullanıcılarıyla kendi stablecoinleri, yani kendi sabit paralarıyla işlem yapabilmelerine olanak sağlayacak sistemler geliştirilecek. Bu da kripto paraların daha fazla kullanılacağı anlamına geliyor. O yüzden arkadaşlar bunların daha da fazla adapte olacağını, günümüzde daha da fazla kullanılacağını bilmemiz lazım. Yani bu görmüş olduğunuz rakamlar çok daha yüksek yerlere gidebilecek büyük ihtimalle. Ek olarak da arkadaşlar şunları da sizlere göstermek istiyorum. Bakın dünyadaki bütün varlıkların market cap sıralamasını bizlere göstermişler. Bunun içerisinde değerli madenler de var, hisse senetleri de var, kriptolar da var, her şey var. En yüksek market cap'e sahip olan değerli varlık yirmi iki nokta beş trilyon dolar market cap'le altın arkadaşlar. Ondan sonra Nvidia geliyor, dört trilyon dolar civarında bir değere sahip. Sonra Microsoft, Apple, Amazon diye gidiyor. altıncı sırada ise arkadaşlar Bitcoin var. Hatta bugün beşinci sıraya yükselmişti. Yani fiyatı yüz on sekiz bini geçmişti. Bitcoin'e beşinci sırada diyebiliriz. Buradaki bu beşinci sıraya gelmesiyle beraber de değeri iyice bir yükseldi. Şunu unutmayın arkadaşlar, Bitcoin'in asıl hedefi altındır. Yani dijital altın olma yolunda ilerliyor. Şu an Bitcoin altından tam tamına on kat daha değersiz. Önümüzdeki zamanlarda insanların Bitcoin bir milyon dolar olacak demesinin en büyük sebebi Bitcoin'in altının market cap'ine ulaşabileceğini düşünülmesi. Yani yüz bin dolardan bir milyon dolara çıkarsa eğer market cap'i altından neredeyse kafa kafaya gelecek. Herkesin istediği ve ulaşmak istediği şey aslında tam olarak bu. Daha sonra arkadaşlar sekizinci sırada silver yani gümüş var. Ethereum ise otuz birinci sıraya yükseldi. Hatta bu otuzuncu sıraya kadar gelmişti. Büyük ihtimalle Ethereum'un ilk yirmi içerisine gireceğini de ben düşünüyorum önümüzdeki zamanlarda. Bunlara baktığımızda kriptolar ne kadar yorucu olsa da bizleri bıktırmış olsa da geleceğinin olduğunu ve çok güzel kazançlar getireceğini de hep beraber görebiliyoruz. Bir de arkadaşlar sizlere ön satışı devam eden Best Wallet projesinden de bahsetmek istiyorum. Şimdi Best Wallet bir cüzdan projesi ve kendilerinin Best adlı bir token'ı var. Bunun da ön satışı var.
Bu ön satışa katılmak için arkadaşlar açıklamada bir link yazıyor. Linke tıklayarak direkt olarak katılabilirsiniz. Artık ön satışın son aşamalarına doğru geldiğimizi söyleyebiliriz. Toplamda bir gün sekiz saatlik burada bir süre var. Bu süre bittikten sonra arkadaşlar şuradaki bir B E S token'ın fiyatı yüzde üç, yüzde beş oranında artıyor. O yüzden ne kadar erken alırsanız o kadar sizler için daha iyi. Bir de arkadaşlar toplanan para miktarına girip bakarsanız on üç nokta sekiz milyon dolar civarında bir para toplanmış burada. Bayağı yüksek bir oran olduğunu söyleyebilirim. Best Wallet'la alakalı kanalımızda detaylı videolar da var. Onlara da girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça yeni bir proje ve kendi roadmap'inde yavaş yavaş uyguluyor. dört aşamalık bir roadmap var. Şu an biz ikinci aşamayı tamamlamak üzereyiz. Daha sonrasında üçüncü ve dördüncü aşamada gelecek. Bu sayede daha fazla kullanıcıya ulaşmak istiyorlar. Eğer arkadaşlar buradaki bu ön satışa katılırsanız almış olduğunuz B E S tokenlar hemen cüzdanınıza gelmeyecek, sitede kalacak. Ne zaman ki ön satış tamamen bitecek, bunları Telegram ve Twitter sayfalarından duyuru yapacaklardır. Oradan takip etmeniz gerekiyor. O zaman bu siteye girip claim butonuna tıklayıp kendi almış olduğunuz tokenları cüzdanınıza çekerek D E X'lerde veya C E X'lerde listelendiğinde satabileceksiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Sizlere bütün detayları vermeye çalıştım. Bitcoin bütün zamanların en yüksek seviyelerini gördü. yüz on sekiz bin doları geçti. Ethereum'da üç bin dolar üzerine attı kendini. Önümüzdeki zamanlarda artık yavaş yavaş belki bir altcoin boğası da görebiliriz. Çok bekledik, çok hak ediyoruz. Umarım herkese bol kazançlı günler olur. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.